Mekke'de var Beytullah, eseri Halilullah, ne güzeldir maşallah Mekke ile Medine. Mekke'de var Beytullah, eseri Halilullah, ne güzeldir maşallah Mekke ile Medine. İki büyük hazine aşığım ikisine, Mekke Medinem varken gam çekmem gerisine. İki büyük hazine aşığım ikisine, Mekke Medinem varken gam çekmem gerisine. Medine'de Muhammed, günleri demet demet, ah ne büyük ganimet Mekke ile Medine. Medine'de Muhammed, günleri demet demet, ah ne büyük ganimet Mekke ile Medine. İki büyük hazine aşığım ikisine, Mekke Medinem varken gam çekmem gerisine. İki büyük hazine aşığım ikisine, Mekke Medinem varken gam çekmem gerisine. Gönüllerin hasreti, aşıklar harareti, gönüllerde yer etti Mekke ile Medine. Gönüllerin hasreti, aşıklar harareti, gönüllerde yer etti Mekke ile Medine. İki büyük hazine aşığım ikisine, Mekke Medinem varken gam çekmem gerisine. İki büyük hazine aşığım ikisine, Mekke Medinem varken gam çekmem gerisine. İkisinin arası yüreklerin yarası, peygamberler mirası Mekke ile Medine. İkisinin arası yüreklerin yarası, peygamberler mirası Mekke ile Medine. İki büyük hazine aşığım ikisine, Mekke Medinem varken gam çekmem gerisine. İki büyük hazine aşığım ikisine, Mekke Medinem varken gam çekmem gerisine.
Mekke'de hac edilir, Medine seyredilir, Umre'ye de gidilir, Mekke ile Medine. Mekke'de hac edilir, Medine seyredilir, Umre'ye de gidilir, Mekke ile Medine. İki büyük hazine, aşığım ikisine, Mekke Medinem varken gam çekmem gerisine. İki büyük hazine, aşığım ikisine, Mekke Medinem varken gam çekmem gerisine. İki büyük hazine, aşığım ikisine, Mekke Medinem varken gam çekmem gerisine. İki büyük hazine, aşığım ikisine, Mekke Medinem varken gam çekmem gerisine. Mekke Medinem varken gam çekmem gerisine. İki büyük hazine, aşığım.